İzmir İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, İstihbarat Şube Müdürlüğü desteğiyle Aliağa, Bergama, Menemen ve Torbalı ilçelerinde uyuşturucu madde imal ve ticaretiyle mücadele çerçevesinde çalışmalar yürüttü. Ekiplerin 3 aylık teknik ve fiziki takibinin ardından gece saatlerinde düğmeye basıldı. 200 ekip, 5 özel harekat ekibi, 550 personel ve 1 helikopter, 10 narkotik dedektör köpeğinin katılımıyla gerçekleştirilen hava destekli operasyonda 65 şüpheli gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalarda ise 3 kilo 750 gram metamfetamin, 650 gram skank esrar maddesi, 4737 adet sentetik ecza maddesi, 115 adet ekstazi hap, 62 kök Hint keneviri, 4 hassas terazi ile 19 adet ruhsatsız tabanca, tabanca yapımında kullanılan malzemeler, 2 av tüfeği ve 52 adet tarihi eser sikke ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheliler emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Şüphelilerden 52'si çıkarıldığı mahkemece tutuklanırken 13 şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.